Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda PancakeSwap'te nasıl lottery'e, yani çekilişe katılacağımızdan bahsedeceğim. Şu anda çekilişin çekilmesine tam olarak 4 dakika var. O yüzden bu video en az 7 dakika falan sürecek. <clears throat> Belki aralarda videoyu kırparım. Connect diyerek cüzdanıma bağlanayım. <clears throat> Ve benim cüzdanımda ortalama 7 tane pancake var. Şöyle bazen bağlanmıyor. O yüzden yenilemeniz gerekiyor. Tamam, şimdi bağlandım hesabıma. Ve buradan <clears throat> buy ticket diyorum, satın almak için ticket. İşte elimde 7 tane ticket varmış. Ben şu anda 5 tane ticket alacağım. Ortalama ücreti 15 dolar mesela Pancake'in. Toplamda 150 dolar değil, 75 dolarlık almış olacağım 5 tane aldığım için. Şimdi confirm diyorum, yani onaylıyorum ve 5 tane ticket alacağım ve ticket'ta 5 dakika sonra lottery çekilecek, yani çekiliş çekilecek. Benim kazanıp kazanmadığımı 5 dakika sonra hepimiz beraber görmüş olacağız. Şöyle hemen yenileyim. Şey bakayım şöyle. Binance Chain Wallet'a bağlan dedim. Ondan sonra buy ticket dedim. 5 tane satın almak istediğimi söyledim. Confirm dedim. Confirm dediğimde Binance Chain Wallet'tan onay geldi. Yani 5 tane ticket almak istiyor musunuz? Onayla dedim. Evet, gerçekten de. Bakiyemde 7 tane vardı. 5 tane ile ticket alacağım. Toplamda 2 tane kalacak. 5 tane de ticket'ım olacak. Şimdi öncelikle şimdi gördüğünüz gibi 5 tane cake gittiğini söyledi. Ve şu anda 5 tane benim biletim var. Ticket dediği bilet oluyor. Ve bu biletlerimin numaraları var. Bu numaralar birden başlıyor 14'e kadar. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 olabilir. 15 olamaz. Ve şöyle bir şey var. Bakın, bir dakika sonra çekiliş çekilecek. Mesela last winning numbers diyor. Yani bir önceki kazanan numaralar. <clears throat> Mesela 6, 4, 13, 2'ymiş. Benim mesela eğer ticketlarım diyelim ki 5, 5, 13, 2 diyelim benim ticketlarım, eski ticketlarım. O zaman iki tane eşleşiyor arkadaşlar. Ve eğer iki tane eşleşirse de burada iki tane eşleşenler kaç para potta ne kadar, prize potta ne kadar olduğu yazıyor. 2000 tane ödül var toplamda. Yani iki bilenler toplam 2000 ödülü bölüşecek anlamına geliyor bu. Peki iki bilen kaç kişi var? O da önemli. Bakın, iki bilen 200 kişi varmış. Dolayısıyla 2000'i 200'e bölünce herkese 10 tane düşüyor mesela. Yani iki bildiğiniz zaman ortalama 10 ile 20 arasında bir kazanç elde ediyorsunuz. 10 tane kek kazanıyorsunuz yani. Bu da güzel bir rakam değil. Ama işte 3 tane bilirseniz gerçekten de 4000 tane potta var. Ve bu 4000 tane de 7'ye bölünüyor. Dolayısıyla işte 4000'i 7'ye böldüğünüzde diyelim 350 tane kek kazanıyorsunuz. Ve bu çok iyi bir rakam. Tabii 4 tane bilirseniz de o zaman gerçekten çok büyük ikramiyeyi kazanmış oluyorsunuz. <clears throat> Genelde 4 bilen çıkmıyor.
Şimdi beraber bir dakika daha bekleyeceğiz. Bu arada böyle benim ticketlarım burada zaten. Mesela 13, 11, 6, 6, 12, 11, 14, 12, işte 7, 8, 1, 2, 8, 12, 12, 14, 12, 8, 6, 13 şeklinde 5 tane ticket'ım var. Birazdan çekiliş çekilecek. Burada eski numaralar gördüğünüz gibi 6, 4, 13, 2 idi. 6, 4, 13, 2. Yeniledim. Şimdi birazdan büyük ihtimalle çekiliş gerçekleşir. Şu anda çekilen rakamlar 8, 1, 5, 4 galiba. Ve şöyle bir bakayım. 8 bir tane eşleşen var ama diğeri eşleşmiyor. İşte mesela şöyle göstereyim. 8 ile başlayan bende bir tane var. Ama bu 1 olsaydı, 5 olsaydı veya 14 değil de 4 olsaydı 2 tane eşleşecekti, ödül alacaktım. Dolayısıyla bu eşleşmedi. Mesela bu 12 ile başlıyor. 8, 6 hiç eşleşmedi. Burada 7, 8, işte 1 ve 2 hem rakamın eşleşmesi gerekiyor hem de sıranın eşleşmesi gerekiyor. Şöyle söyleyeyim. Sizin diyelim 1, 8, 4, 5 diyelim. Hani hepsi var ama sıraları eşleşmiyorsa yine kazanamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben biraz önce 5 tane ticket'la yarışmaya katıldım. Ve gördüğünüz gibi sorry no prize to collect diyor. Yani collect edebileceğim bir prize yok, yani bir ödül kazanamadım. Çünkü eşleşen herhangi bir ticket'ım yok. Bu şekilde günde 5 tane olmasa da bir tane satın alarak bu şeye katılabilirsiniz, yarışmaya. Yarışmaya katılmak bu şekildeydi. Dediğim gibi kazanmak için de en az 2 tanesini doğru bilmek gerekiyor ki 2 tane bildiğiniz zaman çok büyük bir ödül de kazanamıyorsunuz. PancakeSwap'te lottery'e katılmak bu şekildeydi.